Ee, bak çok güzel bir yorum gelmiş. Diyor ki hep forvet soruluyordu. Taraftar olarak hep aklımız forvetti aslında. Stoper mevkisini yedekleyecek biri söz konusu mu? Onun hemen zaten üstünde de İstanbul Stop, e, İstanbulspor'daki Mehmet Yeşil'di değil mi? Mehmet Yeşil'le ilgili sormuşlar.
Evet, Mehmet Yeşil. Yani burada yönetimin planlamasında hani mutlaka olsun diye bir düşünce yok stoper pozisyonu. Çünkü zaten orada yedek kulübesine baktığımız zaman işte Matias Ross Jensen'in e, on beş gün içinde takıma katılmasını bekliyoruz. Emin Bayram ve Metehan Baltacı var. Zaten Galatasaray'a baktığımız zaman şimdi yani havuza baktığımız zaman daha doğrusu hani çok fazla da oyuncu yok havuzda. Havuzumuz biraz kısıtlı. Özellikle zaten Galatasaray'ın e, yabancı bir oyuncu almayacağını düşünürsek oraya hani yerli oyuncu havuzu anlamında bir kısıtlama var. E, orada yönetimin iki şu anda gözlemlediği oyuncu var. Mehmet Yeşil İstanbulspor'dan, Karagümrük'ten Rayyan Baniya. Baniya da yerli statüsünde oynuyor ama resmi bir temas yok şu anda oyuncularla. Orada yönetim gözlem yapıyor, oyuncuları gözlemliyor. Duruma göre belki transfer döneminin sonlarına doğru orada daha düşük maliyetle bir oyuncu alınması hedefleniyor ama dediğim gibi olmazsa olmaz bir şey değil bu. Orada biraz da e, aslında Ross Jensen'in dönüşü bekleniyor. Oyuncunun dönüşünden sonraki durumu eğer iyi olursa fiziki anlamda rafa bile kaldırılabilir stoper transferi. Yani kesin olacak diye bir şey söylemiyorum ama e, yönetimin böyle bir düşüncesi var şu anda teknik heyetle beraber. Biraz daha beklemek gerekiyor bence e, stoper hamlesi için.
Ama ben e, açıkçası şimdi mevkilere tek tek bakıyorum, bölgelere. E, stoper konusunda Abdülkerim Bardakçı sarı kart sınırına geldiği zaman bile aman abi bu adama bir şey olmasın gözüyle bakılıyor.
Doğru, doğru haklısın.
Yani e, taraftarın aklının sahada kalmayacağı, gözünün arkada kalmayacağı, Abdülkerim'i böyle yedekleyecek. Abdülkerim minvalinde değil ama hani bir tık altı, iki tık altı o tarz bir stoper, işte Emin Bayram güven vermiyor açıkçası.
Var böyle bir oyuncu. Yani transferde de Galatasaray'ın alabileceği böyle bir oyuncu yok şu anda. Yani şu anda diyelim ki Galatasaray Mehmet Yeşil'i aldı. Yani direkt e, gözü kapalı oynatabilir mi Galatasaray veya Baniya'yı? Ya belki Baniya biraz daha sanki iyiymiş gibi duruyor ama hani zaten havuzda öyle bir oyuncu yok yani. O anlamda burada yapılacak tek şey Ross Jensen'in dönmesi. İşte Abdülkerim Allah korusun veya Nelson'a bir şey olduğu zaman cezada sakattı. Orada Ross Jensen'in oynaması. Belki o zaman başka bölgede bir yerli kullanılması söz konusu olacakmış gibi duruyor şu anda. Yani transfer konusunda da yönetimin biraz daha kısıtlı şu anda eli. Yani havuz kısıtlı. Kimi alabilir ki zaten yani şu anda say desek sayamazsın belki bile yani üç dört oyuncu dışına çıkamayız. O anlamda dediğim gibi orada biraz daha beklenecek stoper transferi. Yani Fenerbahçe işte Samet Akaydın'ı üç nokta yedi milyon euroya aldı. Rakamlar da biraz yükseldi yerli kuralından dolayı. E, o yüzden de transfer döneminin ben sonlarına doğru olursa bir hamle bekliyorum stoper konusunda.
Bu arada